Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gece Gibi Gönlüm şarkısını söyleyeceğim. Elimde olsa sesine sarılırdım. En gizli şahidim senin vicdanındır. Nefesimdir. Bana el oldum, ellerin oldum, ellerin oldum. Bedenim olmuş hayat, ruhum yerinde mi? Sor bir bana, sebebi sensin. Duygusuzluğumun, yorulmuşluğumun. Gece gibi gönlün aydınlandım bir gün vicdan be adanını gönlün ömürlük diye koyma beraber. Gece gibi gönlün aydınlandım bir gün vicdan be adanını gönlün ömürlük diye koyma beraber. Gece gibi gönlün aydınlandım bir gün vicdan be ada onun gönlünü ömürlük diye koyma beraber. Bedenim olmuş hayat, ruhum yerinde mi sor bir bana, sebebi sensin. Duygusuzluğumun, yorulmuşluğumun. Gece gibi gönlün aydınlandım bir gün vicdan be adam gönlün ömürlük diye koyma beraber. Gece gibi gönlün aydınlandım bir gün vicdan be adam bana gönlünü ömürlük diye koyma beraber.